Selamlar, ben Sinan. Bugün eski Magic Chess oynayacağız, yani Büyük Kristali, Rün gibi bir şey sanırım. Bunu eğer önceden oynamadıysanız bayağı çok şey kaybetmişsiniz demektir. Çünkü normal Magic Chess'ten, yani şu anki Magic Chess'ten çok daha eğlenceli ve güzeldi bence. Burada ne oluyor biliyor musunuz? Dördüncü turda üç tane rastgele e, class geliyor. Onlardan birisini seçiyorsunuz. Sonra onu istediğiniz bir takım arkadaşına koyabiliyorsunuz yani. E, sadece bir kişiyi kutsamak değil. Bu direkt böyle kart şeklinde verdiği için istediğiniz karakteri yerleştirebiliyorsunuz. Sonra aradaki turlarda da böyle güçlendirmeler geliyor. Şu anki Magic Chess'te de öyle. O zaman maçımıza başlayalım. Bu arada burada komutan seçmek olmadığı için ben gidip Lunox'u almışım. E, bir dakika bir dakika. Burada hemen Lo'yu aldım değil mi? Güzel. E, ben bu Magic Chess'te hiçbir zaman yenilmeyen bir komp kuruyorum. Eğer geç oyuna kalırsam yani yüzde yüz kazanacak bir komp var. Size de bunu göstermek istiyorum.
You are failing.
Tamam, Lunox, ay Lo'yu geldi. Angela geldi, çok iyi.
I hope I won't be surprised when seeing me like this.
Bunu koyalım. Ee, bir de Silvana'yı satalım ya. Şimdilik şuyu koyalım.
Dawn rises.
Bu arada Kaja geldi, direkt burayı winledik ya. Şimdi dördüncü aşamada e, şey alacağım. Şey. Şey işte ya. Ee, Elementalist alacağım ve bitecek oyun. Ben size kendi kombomu açıklayayım. Elementalist ultiyi iki kere basıyor ilk başta. Ve ulti bastıktan sonra yüzde altmış beş maksimum mana kazanıyorlar. Peki Alev Ifrit'i ne yapıyor? Alev Ifrit'i de oyuna başlar başlamaz ulti basıyorlar. dört tane karakter var. Yani altı Elementalist dört Alev Ifrit'i yapıyorum. Peki bunların ortak noktası ne? Gord. Yani Gord direkt Alev Ifrit'i olduğu için ulti basarak başlıyor. Sonra Elementalist olduğu için iki kere ulti basıyor ardarda arda. Sonra da yüzde altmış beş maksimum manayla devam ediyor hayatına. Yani bayağı neredeyse arda arda üç kere ulti basıyor. Bir de Tigreal de ne yapıyor biliyor musunuz? Johnson gibi şu anki. Büyük bir alana gidip, yani rakibin en çok olduğu alana gidip ulti basıyor. Yani herkese sersem atıyor falan. Ona da Elementalist verdiğim an direkt oyun bitiyor yani. Bu arada Tigreal de Alev Ifrit'i. Yani direkt oyuna başlarken ulti basıyor. Elementalist verirseniz iki kere arda arda basıyor. Tüm tahtayı sersemletiyor yani. Eğer bir şekilde Gord ve Tigreal bulursam maç yüzde yüz win oluyor. Level'da basmayayım ya. Şimdilik böyle kalsın. Diğer tur basarız.
To play.
Bu eleman Popol almış ama herhalde kullanamayacak Popol'u. Bu tur şansa bala yenersek iyi olur. Bu arada Yu Zhong erken oyunda bayağı güçlü ya. Ama Luo Yi'miz daha güçlü. Oy, sanırım kazandık ya. Bir de buradaki Angela çok daha güzel biliyor musunuz? Angela böyle birinci yeteneğini atıyor, bir de e, can falan basıyor. Yani rakibe hasar verirken senin takımına can veriyor. Şimdiki düz hasar veriyor sadece. O yüzden bu Angela çok daha güzel. Hmm, dövüşçü var. Dövüşçü savaşçı var. Kuzey diyarı falan var herhalde. Yes, Elementalist geldi. Burası direkt win ya. Şimdiden G G diyelim. Oo, bir de Kaja iki oldu. Güzel.
Chaos, the new dawn rises.
Bir de burada da kutsama var. Öyle. Takım arkadaşlarından birisini kutsayabiliyorsunuz. Yani kendisi rastgele kutsuyor tabii ki. Bir de bende Lunox olduğu için iki tane kutsama alabiliyorum. Hatta pardon lan. Sanırım burada iki karakter kutsanıyordu. Lunox'a üçüncüyü kutsayacağız. Sanırım öyleydi, pek hatırlamıyorum. Az sonra bakarız. Bunda kutsama biraz daha geç geliyordu sanırım.
Balance must be restored.
Benedetta'ya bak. Benedetta ikinci yeteneğini basıyor, sersem atıyor falan. Şu anlık iyiyiz ya. Bu pençe ne yapıyor? Savaş başlangıcında yüzde on beş büyü gücü kazandırır. sekiz kahraman öldürmek hasarı kalıcı olarak yüzde yirmi artırır. Şu ana kadar dört tane öldürmüşüz. Hmm, Thamuz var. Ya ben şimdi geç oyunda Gord'u kasacağım için Gord ve Tigreal büyü hasarı veya tank almam lazım. Ha, ama şu an bok gibi şeyler kaldı. Şu tekli kontrolü alsam da iyi ya. Yani ya Thamuz'u alacaktım. Neden Thamuz? Çünkü Alev Ifrit'i. Alev Ifrit'i dört olmazsa bayağı kötü oluyor.
A helping
Hem onu dört yapacağım. Oy, çok iyi lan. Oy.
I must not go too far away.
Kutsama geldi Angela'ya. Şu an altı elementalist var. Yani şöyle düşünmeyin. Ee, hani yüz tane elementalist oldu, bir de Gord falan gelecek, Lunox gelecek, bunları koymak lazım, işte çok fazla olmayacak mı falan diye düşünmenize gerek yok. Ee, bu kötü elementalistleri çıkartırız. Yani mesela Eudora'yı koymayız, şimdilik koyacağım altı olsun diye. Sonra belki Loi'yi falan çıkartırım. Yani zaten bizim tek amacımız Gord ve Tigreal'i bulmak. Elementalist'in altı, Alev Ifrit'inin dört olması.
Be restored.
Yani hangi karakterlerle olduğu önemli değil. Sadece Gord ve Tigreal lazım. Bir de bu kompun özelliği ne biliyor musunuz? Ee, erken oyunda da güçlü bu kompozisyon. Yani Angela'nın can basması falan çok iyi. Bir de Loi'yi de çok büyük alana sersem atıp hasar verdiği için bayağı güçlü yani. Gord gelmese bile yani orta oyunda bir tık kötü oluyor.
The smaller bothers me.
Ama orta oyuna gelene kadar bayağı iyi. Elementalist altı yapalım ya.
Popo'yu satalım. E, bu arada Chu yerine başka bir karakter koyabilirim. Hatta şimdilik koyayım ya. Ha, gerçi bu açılmıyor değil mi? Tamam, koymayayım. Böyle kalsın. Bu arada bak bir tane kutsama aldık. Hala yukarıda diyor ki sıradaki yıldız artışında kutsama kazanılacak.
To warriors.
Yani üç tane karaktere kutsama basabileceğiz. Lunox'la beraber tabii ki. Helal takayım.
Balance has been restored.
Güzel güzel. Abi de bu eleman yüz canlıydı. E, bu arada şu an ben sadece bunu iki kere oynadım bu e, Magic Chess Go Go içinde. Yani bu ayrı bir mod şu an. O yüzden ligim düşük olduğu için büyük ihtimal yüz canla bitiririz. Yani büyük ihtimal oynamayı çok bilmeyenler falan giriyordur. Bakalım yüz canla bitirebilecek miyiz ya? Gord Tigreal ikilisi tamamlandığında hiç kaybetmiyor ama oraya gelene kadar sıkıntı olabilir. Bakalım mağaza yenilediğinde yüzde otuz beş ücretsiz yenileme hakkı. Maç kazandıktan sonra ona gerek yok. yüzde bir saldırı hızı hiç gerek yok. Ee, hayır. O büyük kristali kullanıcısı kontrol başlıklı kazanır. Her skor alındığında maksimum canın yüzde on beş kadar yeniler. <laughs> Kanka yüz yirmi sekiz canla bitirelim mi? <laughs> Zaten her türlü kazanacağız büyük ihtimal.
Nothing to regret.
Buraya yüz yirmi sekiz canla oyunu bitirmece. Hmm, bu elemanı keseriz de Alev İfriti almış lan. Geç oyunda Alev İfriti sıkıntı çıkartabilir. Kış tacı almak zorundayım maalesef. Normalde Gord'a çok kötü bu.
From chaos, dawn arises.
Aa bir dakika kanka. on elementalist yapalım mı? Burada max altı oluyor. Ama iki tane elementalist buff'ı var. Bir tane daha buff verebiliyorum. Yani yüz tane elementalist olacak herhalde.
From chaos, the new dawn rises.
Bir de level bastım. Neden? Erkenden Gord gelsin diye. Benim takım ne oldu ya böyle? Eudora'yı yüzde yüz çıkaracağız.
I must not go too far the others.
Hmm. Başka kimi çıkarsak lan? Kaja kötü ya. Kaja'yı çıkartırız. Yani Kaja yerine ne bileyim e, muhafız falan koyarım. Evet, Tigreal muhafız çünkü. Ama Belerick gelirse veya Mino gelirse alacağım.
Balance has been
Bu eleman da bayağı ezik. Güzel, güzel. Şu an en fazla canı olan bu. Buna da koyduk. Oo, Tigreal geldi, Sun geldi. Şimdi e, şöyle bir yapalım. Bir de şu elemanı koymam lazım. Onu da Chu'yu çıkartarak yapacağız. Bunu verdim Tigreal'e. Şu an Eudora'ya hiç gerek yok. Eudora yerine ne koysam ya? Takımda büyücü yok. Neyse şimdilik kalsın. Eudora'yı çıkaracağız. Bir de Kaja'yı çıkaracağız. Tamam.
Of, bir de Lunox'umuz falan var ya. Ha, bir şey diyeceğim.
Balance has been restored.
Acaba Tigreal... E, Tigreal'e buff vereceğim ya. Alev Efriti veya muhafız gelirse ikisi de iyi yani. Belki dört muhafız falan yaparız. Çünkü şu an o kadar çok elementalistimiz var ki bu buff'ı kullanacak yer yok. Yani normalde ben Gord'a kullanıyordum. Ya elementalist ya da alev ifriti veriyordu. Ama şu an alev ifriti vermek zorunda, yani elementalist verse bile bir boka yaramayacak.
I won't be too surprised when
O yüzden Tigreal'i kullanayım.
You are
Ah, Kufra geldi. Ne verdi? Uuu, nice. Şimdi şöyle. E, burada Tamuz'u kullanmayacağız. Tamuz'u satıyorum ya. Ama Kufra'yı kullanacağız. Şimdilik şöyle yapalım. Sen de satalım. Okey ya, bir tane daha level basarım. Şimdi şöyle oldu, bu Alev İfriti verdi. Alev İfriti dört tane. Aralarından en kötüsü de Tamuz. Tamuz sadece düz duruş yapıyor. Yani Kufra, büyü direnci, hasar azaltma falan filan kazanıyor. Bu yüzden Tamuz'u sattım. Gord gelince burayı dört yapacağız ve direkt oyun bitecek. Şu an o kadar ağır yeniyoruz ki. Gerçi adam yüz on gold olduğu için full can oluyor lan. yüz on gold.
Balance has been restored.
Neyse, güzel güzel. Evet, tek Gord kaldı. Ama Gord'a eşyam yok neredeyse. Hmm, gerçi varmış lan. Şu eşyaya da şöyle koyayım. Yani şu Alev İfriti dört olsun da size Tigreal'in gücünü göstereyim. Ah, ortada Gord var, Tigreal var. Hepsi çok iyi ya. Acaba Angela'yı satsam mı? Angela'yı satsam mı? Bu arada Gord kalırsa yüzde yüz alacağım. Alma ya. Almasana. Hadi oğlum. Ah! Aldı. Aferin sana. Ya bir de aa doğru, bu çocuk da Alev İfriti kasıyor.
Our victories will.
O yüzden alması normal. Bir tane yeniledim. Okey, koyacak karakter yok. Angela'yı satsam şimdi çıkarırsam dört olacak değil mi?
Do you know what Petra?
Hmm. Yani şöyle yapabilirim. Kadiya Vadisi'ni satacağım büyük ihtimal geç oyunda. Angela'yı çıkartıp ya da gerek yok ya. Lunox zaten level basıp eşya koymazsam bir boka yaramıyor. Angela kalsın. Bu eleman ne yapıyor? Doğa mı? Yo. Nişancı. Dört tane nişancısı var. Bir de bu adam durmadan emoji falan mı basıyor anlamıyorum. Hep böyle elektrik falan çıkıyor adamdan.
Balance has been restored.
Nick'i de Tartaglia'ymış. Evet, bayağı kolay geçiyor ya. Baksana bak adama bak. Bilerek emoji mi atıyor acaba?
Ben de zıplayayım böyle. Ya şu an bayağı paramparça ediyoruz. Oğlum bu elemanı yendik. Bu eleman yine benden sonra kimseye yenilmemiş. Kufra iki güzel. Kufra'yı artık öne koyalım. Şunu şöyle yapalım. Link var çünkü oyunda. Hmm. Zilong da güçlü aslında da tek başına bir boka yaramıyor. Burada bekleyeceğiz ya. Yani şu an level bassam bile burada Gord olmadığı için param da kalmayacak. Yani yenileyemeyeceğim. O yüzden burada bekleyelim. Bu arada Tigreal'i bir izleyelim mi? Bak on yedi bin vurmuş. Bak Tigreal gidip direkt ulti basacak. Sonra tekrar ulti basacak elementalist olduğu için bak. Tigreal'e bakın. Bak gitti dört kişiye ulti bastı. Bak tekrar bastı ulti. Ve iki üç tane düz vuruş yaptıktan sonra tekrar ulti basıyor. Tekrar. Yani Elementalist şöyle ilk ultin iki kere gidiyor yani iki kere arda arda ulti basıyor. Ondan sonra her ulti bastıktan sonra yüzde altmış beş manan iade ediliyor. Yani bu yüzden adam ulti ulti basıyor, iki düz vuruş yapıp sonra durmadan ulti basıyor. Bir de Gord'la beraber kombine olunca çok daha iyi oluyor. Yani şu anki Magic Chess'te Gord bir tık zayıf. Bu oyundaki Gord çok daha iyi de. Bir de beş altın falan. Şu ankinde sanırım dört altın.
This never bothers.
Bir de o kadar bir kırıklığı yok. Ama burada beş altınlı karakterler çok kırılgan. Ay, çok kırık. Ee, düz vuruş, düz vuruş. Hmm. Oo. Bunu aldım ya. Oyun sonuna geldi artık. beş bin falan çok önemli değil. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Belerik Baba geldi. Bir tane daha. Aa, durmadan ücretsiz geliyor lan. Tüm paramı harcadım kanka. yüz tane ücretsiz geldi, gördünüz mü?
Balance has been restored.
Angela Sensei ya. Param bitti amık. Hmm. Holografik burada daha iyi. Bir de büyülü tılsıma hiç gerek yok. Kahin alalım. Bunu Tigreal'e koydum. Ki holo holografik aynayı da şöyle yaparız. E, Lo'yu sanırım bir tane daha gelirse üç olacak. Onun için e, basabilirim. Aslında şimdi level basıp Thamuz'u koyayım ya.
The new dawn rises.
Alt taraf çok daraldı. E, şimdi Sun'ı çıkaracağız. Hmm. Şu an iki tane muhafız var. Akai yüzünden. Akai yerine Belerick koyacağım. Sun'ı çıkaracağım. Ama şu anlık kalabilir ya. Şu an her şey okey.
Tigreal bir tane daha ulti bas. Helal Tigreal. Şu an o kadar kalabalığız ki Tigreal adamların içine girip ulti basamıyor.
Balance has been restored.
Buraya yüz yirmi sekiz canla kazanmaca ya. Bu eleman. Aa bir dakika. Bu çok sıkıntı. Çok sıkıntı bu. Kanka adam dört alev ifriti, altı silah ustası yapmış. Silah ustası burada can çalma veriyor. Verilen hasarın yüzde yetmiş kadarı cana dönüştürülür. Silah ustaları yüzde yüz on. Bir de Gord falan da var. Ona da can çalma vermiş. Ya sanırım yüz yirmi sekiz canla bitiremeyeceğiz ya. Bura çok sıkıntı oldu biliyor musunuz? Adam çok güçlü şu an. Sanırım vurduracağız. Lunox geldi ama almayacağım. Temmuz'u da almayayım. Bakalım bir tur daha dayanabilecek miyiz? Hatta iki tur lazım. Bizim Gord'umuz hala gelmedi bu arada. Bu çocuk Gord'u aldığı için şu an bayağı güçlü, bir de Kagura'nın şemsiyesi var. Bu eleman çok sıkıntı. Bayağı. Yani karakterleri güçlü gibi durmuyor ama e, Gord tek başına taşıyabilir maçı. Bu eleman ne yapıyor ya? Alev İfriti dört. Tamam, bizde de var Tigreal. Biz daha iyiyiz ya herhalde. Çünkü gördüğüm kadarıyla adamda hasar yok. Garip muhafız alev ifriti yapmış. Ama hasarı olmadığı için bak benim hem Loi'me vuramıyorlar. Hem de Loi'm daha fazla vuruyor. Buraya G G. Evet, ilk adamı eledik.
Balance has been restored.
Hadi bir Loi gelse. Ah geldi.
Victories
Yani birazcık şom ağzıyız sanırım. Oo.
failing.
Ben holografik kullanmadan çok iyi lan. Holografik kullanmadım ama üç oldu. Bu holografiyi de Gord'a harcarız. Okey ya, şu an iyiyiz. Tek sıkıntı Gord'un hala gelmemiş olması, çok garip. Neyse ben level dokuz basacağım ya. Level dokuz son level bu arada. Durmadan da ücretsiz mağaza yenilemesi geldiği için param bayağı gitmişti. Aha geldi adam. Kazanabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Bak benim Tigreal'e bak dört kişiye ulti basıyor. Aa bir dakika, Kagura şemsiyesi Ruby'deymiş. Hı hı. Şu an Leomord ve Gord çok sıkıntı. Heh öldü, nice. Tamam nice. O kadar korktuğum kadar güçlü değilmiş ya çocuk. Gerçi Leomord Loi ile eşit vurmuş. on yedi canı kaldı ve kanka herkes teker teker eleniyor. Bu eleman ne yapıyor? Hmm. Oo. Oo. altı Astro, altı Nişancı ve Irithel full eşya. Bayağı sıkıntı. Çünkü Gord'u artık alabilsem diyeceğim de. Bu Leche alacak mı? Almadı. Bu arada muhafız sinerjisi alabilirim eğer Gord kalmazsa. Gord kalırsa tabii ki. <laughs> Gord alıyoruz.
Ee, hoş geldin Gord bebek. Kaja sen S G. Hala maçta Lingo olduğu için Gord'u en köşeye koyamıyorum. Şöyle yaptım. Ee, burada ne eksik? Bu elemanı koymadık. Kadia bu arada çok boş bir şey, o yüzden. Sana satıyorum. Level basıp şunu koymam lazım.
I had the power.
Ama şu an level basamıyorum. E, Kufra'yı satayım ya.
From chaos, the new
Aa bir dakika, bir de burası beş. Tüh. Neyse şu an tamam ya, altı beş oldu. <laughs> altı beş dört hatta. Bak Tigreal herkese arkada sersem atarken Gord'a bak bak Gord nasıl sikiyor bak. Tek ultiyle direkt iki üç kişiyi paramparça ediyor. Bu komboyu yaptığımız için. Bak Gord yine sersem atıyor. Ay Gord diyorum, Tigreal.
been restored.
Hasar bak otuz bin. otuz bir bin hatta. Yani Tigreal de Gord kadar vuruyor, bir de Loi'miz üç olduğu için. Bu maç direkt G G gibi. Şuna bakalım. Hmm. Bu eleman hala yenilmedi ya. Aa bir dakika, Gord'a eşya koymadık. Eşyasız Gord otuz bir bin vurdu. <laughs> Bir de şöyle eşya koysak. Bakalım ne kadar vuracak. Acaba Tigreal'i üç yıldız yapabilir miyiz? Tamam. Burada bekleyeceğiz. Bir de şu elemanı çıkarmam lazım değil mi? Ee, silah ustası koyayım. Thamuz sen de bir S G. Aa bir dakika lan, ben ne kadar malım? Thamuz silah ustası veriyordu. O yüzden onu değiştirince bir boka yaramadı. Buraya o zaman San ya. Kadia'yı açalım en azından. Başka koyacak bir şey yok çünkü şu an. Karşıma Darkness geldi. Popol. Yani Gord'a bakın. Evet Gord çok fazla hasar veremedi lan. Gerçi adamda Tigreal var. Tigreal bayağı büyük bir tank. Hadi Gord. Bir dakika, kayıp mı edeceğiz? Neyse herhalde kazandık da Gord'un bu... Ay, Tigreal'in bu tanklı ne? Adam yarım saat ölmedi lan, bir de kesecek herhalde. Gord'um öldü. Tigreal'e bak. Tigreal'e bak.
Balance has been restored.
Eleman yenilsin, nice. Burada ne olmuş? Lete kazanmış. Nomana kaybetmiş. Şuna bir bakalım. Gord'u hala bir yıldız. Güzel. Altta Gord'u yok ve Alucard falan. Ha. Alucard'ı koymuş. Bakalım ya, bu eleman bayağı sıkıntı kanka. dört al, ay şey altı altı yapmış amına koyayım. Alev İfti normalde dörtte full oluyor. Adam altı tane alev ifti koymuş.
Bu eleman ne yapıyor? altı altı bakalım ya. Aslında bu elemanın bayağı güçlü olması lazım. Hem Mino'yu ikilemiş. Bir de altı altı yaptığı için Irithel çok güçlü.
Only I had.
Ee, Lunox seni koyacak yer yok. Ya şu kış tacı da çok kötü oluyor ya. Ya şunu bir dakika bir dakika. Şimdi şunu Tigreal'e koyalım. Hatta bunu da koyalım. Tigreal'le bir taşıyıcı çünkü çok fazla vuruyor. E şimdi yenileyebiliriz. Hatta full yenileyelim ya. Ne diyorsunuz? Haydi oğlum. Tamam, param bitti. Aa bir dakika, Martis hiçbir şey yapmıyor değil mi? Bir dakika. Şimdi Tigreal koydum. İkisi de alevsi olduğu için ikisi de gidip ulti basacak. Bak Tigreal'lere bakın. <laughs> Biri sağdan biri soldan gidiyor. Direkt araya alıp sersemlettiler. Kanka Tigreal'ler çok iyi ya. Evet, Irithel bana dokunamadan, sersemden çıkamadan öldü.
Balance has been restored.
Bu eleman da benim kopyama yenilecek sanırım. Aa bir dakika, eleman güçlü biraz. Bir dakika, kayıp mı edeceğim? Kanka adamın Tigreal'i full can. Ve kalkanı var. Hasiktir bir dakika. Ha yendim değil mi? Nice. Benim Gord ölünce kaybettim sandım ama kazanmışız. Hadi oğlum. Ee, buraya Sun koyalım. Şunu satalım. Anasını sikeyim. Biraz yenileyelim. Oo, Mino Baba geldi. Ee, Hilda sen S G. Şöyle yapalım. Tamam, Gord geldi bir dakika. Ay. Ay ay ay. Tamam. Ya büyük ihtimal şimdi tek atacağız adama. Ama tek atamazsak iki tane Tigreal bulup üç yıldız yapabiliriz. Hmm, bir de Gord'un şu özelliği var. <laughs> Ya bu arada Gord'un ultisi burada çok daha uzun. O yüzden en köşeye koysanız bile bayağı uzaktan vuruyor yani. Evet, eleman elendi. Gord'un en sevdiğim özelliği şu. Ulti basarken sersem yemiyor. Yani siz ulti basarken size asla size asla dokunamıyorlar.
One step closer to a harmonious
Öyle. O savaşçı bir mi olduk? Güzel güzel. Neyse bu da böyleydi yani, eski Magic Chess böyleydi. Ben her zaman bu komboyu yapıyordum. altı Elementalist, dört Alev İfriti falan. Sizin hoşunuza gitti mi? Sizce bu Magic Chess mi daha güzel yoksa eskisi mi? Yani şu an olan mı sizce?
Yoksa eskiden olan Magic Chess mi daha iyi? Artık yorumlara yazarsınız. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.